Bugün şehir dışında 3 tane misafirimiz var. Ayrıca Yalova Milletvekilimiz Tahsin Becan da bize eşlik edecek. Kocaeli Milletvekilimiz Harun Özgür Yıldızlı. Yine aynı şekilde Kocaeli Milletvekilimiz Münip Kanko, Profesör Doktor Münip Kanko ve Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz Ayça Akpek Şenay bizlerle beraber bugün ve yarın Yalova kapsamında ziyaretler gerçekleştirecek. Bu çalışmanın temel amacında aslında 3 faktör var. Tabii ki meclis üyelerimizin şu an partimizin görevlendirmesi 3 şey kapsam var. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığı aday ofisimiz açıldı biliyorsunuz. Onun kapsamında yapılacak hükümet çalışmayla ilgili bilgilendirmeler yapılacak ve kamuoyunun, toplumun nabzı yoklanacak. Parti programımız tüzüğümüzden sonra yönetmeliklerimiz güncellendi ve şu an parti programımız güncellenme aşamasında. Onunla ilgili yine aynı şekilde toplumdan fikir alışverişi, görüş alışverişleri yapılacak. Ve diğer mevzuda tabii ki belediyelerimize yapılan hukuk dışı operasyonlar sonucunda yine kamuoyunu doğru bilgilendirmek amacıyla vatandaşımızla bir araya gelinecek. Bugün yapılacak program esnasında ticaret odası ziyareti olacak, Odalar Birliği ziyaretimiz olacak, belki kent konseyini ziyaret edeceğiz, Yalova Belediyesi'ni ziyaret edeceğiz ve bir esnaf ziyareti gerçekleştireceğiz. Yarın da Çiftlikköy ve Çınarcık ilçe başkanlıklarımızı ziyaret ederek yine aynı şekilde belediye ve esnaf ziyaretleri veya farklı STK ziyaretleri devam edecek programımız. Gündemimiz bunlardan oluşuyor. Tabii ki misafirlerimiz burada. Onlar farklı şehirlerde 4 hafta boyunca görev yaptılar. Türkiye'nin 81 ilinde dolaşıyorlar farklı gruplar halinde. Onların da sizlere aktaracağı şeyler vardır. Ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Kendilerine sözü vermek istiyorum. Önce tabii ki çalışmamızın başı olarak Harun Vekilime söz vermek isterim.
Evet. Kıymetli il başkanları, kıymetli il başkanım, kıymetli parti meclisi üyem, milletvekili ağabeylerim, Yalova'nın kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, kıymetli il başkanımız da girişinde söylediği gibi biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, parti meclisi üyeleri olarak 81 ile dağıldık. Yaklaşık 4 haftadır bir program çerçevesinde illerde çalışmalar yürütüyoruz. Daha önceki haftalarda Adana, Urfa, Antep, son olarak da Yalova'dayım. Evet, halkımıza 19 Mart sürecini anlatıyoruz. 19 Mart sürecinde başta Cumhurbaşkanı adayımız olmak üzere Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer yol arkadaşlarımız hukuksuzca tutsak tutuluyorlar. Cezaevlerindeler ve işkence hukuku uygulanıyor.
İddianameleri hazırlanmadan 5-6 aydır hiç suçları olmadan görmüş, bilmiş, yapmış denerek yol arkadaşlarımız cezaevlerinde tutuluyorlar. 19 Mart'ın bir de maliyeti oldu. Ekonomiye maliyetini hep birlikte yaşıyoruz. Bir gecede yaklaşık 150 milyar TL gibi bir rakam yurttaşlarımızın cebinden çıktı. Yani her yurttaşımızın cebinden yaklaşık 70 bin TL gibi bir paraya denk geliyor. Kıymetli arkadaşlar, evet 19 Mart sürecinin gerçekten hem ekonomik anlamda hem hukuksal anlamda, adalet anlamında ciddi yaralar açtığını görüyoruz. Bizler 81 ile yayılarak tüm milletvekillerimiz ve parti meclisi üyelerimizle birlikte bunu halkımıza anlatıyoruz. Arkadaşlarımıza uygulanan esir hukukunu, bu kara düzeni herkese tek tek anlatıyoruz. Şimdi önümüzdeki süreçte bizim parti programımızı ışık tutacak parti programımız hükümet programımızın bir parçası. Bu kapsamda da illerde sivil toplum örgütleri, STK'lar, esnaflar, ziraat odaları, aklınıza gelebilecek tüm kesimi tek tek dolaşıyoruz. Hem parti programımızın oluşumunda hem de hükümet programımıza ışık tutacak verileri halkımızla ortaklaşarak alıyoruz ve yerinde görmek için buradayız. Bu kapsamda Sayın İl Başkanımın belirttiği çerçevede Yalova'nın tüm ilçelerini dolaşacağız. Tüm halkımızla, sivil toplum örgütleriyle birlikte olacağız ve bu kara düzeni hep birlikte değiştirmek için elimizden gelen çabayı hep birlikte göstereceğiz. Ülkeye demokrasiyi, adaleti, hukuku sağlayana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Yok, Ayşe Hanım konuşsun sonra ben konuşayım.
Değerli İl Başkanım, değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz İl Başkanlığımıza. Biz de <laughs> hoş bulduk. Bizler Harun Vekilimin de söylediği gibi yaklaşık 3 haftadır Türkiye'nin her yerini dolaşıyoruz. Ben de Düzce'ye, ondan önce Bursa'ya, ondan sonra da Kırıkkale'ye gittim. Türkiye'nin değişik yerlerinde değişik kesimlerle buluşma fırsatı buldum. Sahada gördüğüm izlenimleri biraz sizlerle paylaşmak isterim, basın mensuplarıyla özellikle. Bizler her gittiğimiz yere öncelikle Genel Başkanımızın ve Ekrem Başkanımızın selamlarını iletiyoruz. Sizlere de iletiyorum. Ben en son cumartesi kendisini ziyaret ettim.
Saha çalışmalarını dikkatle takip ettiğimi Cumhurbaşkanı adayımızın söylemem gerekiyor. Sahada çok büyük bir yoksulluk var. Ekonomik güçlükler çok fazla. Nereye gitsek, elimizi nereye atsak bir sorunla karşılaşıyoruz. Aslında Türkiye'de hukuk üzerinden devlet bir güç gösterisi yapıyor ama maalesef bu güç, devletin gücünü insanların yaşam düzeyini yükseltmekte kullandığını görmüyoruz. Hiçbir alanda planlama yok. Biraz önce toplantıya başlamadan da konuştuk. Hiçbir kesim mutlu değil ama aynı zamanda bir umut da var. Sahada çok büyük bir direnç de var. Onu da gözlüyoruz. O direnci, o umudu önümüzdeki en erken seçimde iktidara taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bütün yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, genel merkez yöneticilerimiz. Bunu özellikle halkımızın da bilmesini istiyoruz. Büyük bir dayanışmayla ve dirençle bütün örgütlerimiz çalışıyor. Bunu da başarıya ulaştıracağımıza inanıyoruz. Ben çok sözü uzatmadan <laughs> vekilimize bırakmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sevgili il başkanım, sevgili milletvekili arkadaşlarım, sevgili parti meclis üyem, ilçe başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız ve değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Profesör Doktor Muhip Kanko, tıp profesörüyüm. Kocaeli Üniversitesi'nde çalışıyorum. İşte kısmet oldu, milletvekili oldum. Türkiye'yi dolaşıyoruz. Türkiye'yi dolaştık. Ben Güneydoğu'yu dolaştım, Orta Anadolu'yu dolaştım. Bolu ve Yalova'ya geldim. Baktığınız anda Türkiye'nin hiçbir yerinin hiçbir yerinden farkı yok. Urfa'da nasıl bir yoksulluk varsa, Urfa'da nasıl bir mağduriyet varsa Bolu'nun Kıbrıscık ve Seben ilçesinde de var. Bu aynı şekilde Kırşehir'in Mucur'unda da var. Yani Türkiye şu anda yangın yerine dönmüş durumda. 23 yıldır bu ülkeyi yöneten hükümet ekmek fiyatının 100 kat arttığı bir dönemden bahsediyorum. Bir ekmeğin fiyatı 2022'de, 2002'de bugüne kadar 100 kat artmış. Geçmiş dönemlerde her zaman asgari ücret açlık sınırının üzerindeyken bugün artık asgari ücret açlık sınırının altında kalmış. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi 19 2031 Mart seçimlerinden sonra Türkiye'nin artık birinci partisi. Türkiye'nin birinci partisinin Türkiye'ye vaat edecek bir şeylerin olması gerekiyor. Türkiye'nin sorunlarını tanıması, bilmesi, bugüne kadar tanıyordu ama yine alanda yaşayarak burada sizlerden, vatandaşlarımızdan, köylümüzden, işçimizden, iş adamımızdan, esnafımızdan, herkesten doneler toplayarak, veriler toplayarak bunları genel merkeze götürmek. Bütün derdimiz bu. Bugün hiç kimseye partimiz şunu yapıyor, bunu yapıyor diye hiç kişiye, hiç kimseye angajmanda bulunmayacağız. Ama yaptığımız şey bir sorun bankası oluşturmak. Bu sorun bankasını oluşturduktan sonra Harun Vekilimiz bu grubun sorumlusu şu anda.
Ortak bir raporla her gittiğimiz bölgenin raporunu genel merkeze iletip Türkiye'yi yönetmeye namzet olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem parti programını hem hükümet programını düzenlemek için bir çalışma yapıyoruz. 19 Mart darbesi Türkiye'ye vurulmuş bir darbedir. Türkiye'de ne olursa olsun şu anda içerideki bütün arkadaşlarımıza, başta 16 belediye başkanımız olmak üzere hepsine düşman hukuku uygulanmaktadır. Açıkça düşman hukukudur. Neden? Çünkü kişileri eşini, çoluğunu, çocuğunu, kayınçosunu, bacanağını gözaltına alarak acaba ben bu halkadan bir zayıf halka oluşturarak bunlardan bir çözülme bekleyebilir miyim? Bekler miyim? Bunu kullanabilir miyim? Bir borsa oluşturabilir miyim? Herkes bunun çabasında. Maalesef ama bugüne kadar onurlu insan sayısı o kadar çok ki her sorduğumuzda söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Yediğimiz hiçbir şey yok. Çaldığımız hiçbir şey yok. Nasıl biz itirafta bulunalım diyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de 19 Mart darbesi Türkiye'yi büyük bir felakete sürüklemiştir. İşte bu felaketin bir an önce atlatılması için biz en erken dönemde yapılacak seçime hazırlık için alanlardayız. Biraz sonra çıkacağız, dolaşacağız. Her yeri dolaştıktan sonra dediğim gibi bir rapor tutup genel merkeze ileteceğiz ve buradaki görevimiz tamamlanmış olacak. Hepinize ilginizden ve katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kalkayım. Değerli misafirlerim gelmiş. Buradan konuşayım. Öncelikle Sayın İl Başkanım, değerli vekillerim, Ayça Hanım, hoş geldiniz. Uzaklardan buralara geldiler. Hiçbiri de dinlenmiş değil. Bizler gibi yorgun. Tabii biraz önce vekil arkadaşlarım anlattı. Bizler 1 Temmuz'da normalde meclis kapanıyordu. Fakat maden yasası, iklim yasası derken zaten Temmuz'un sonuna kadar mecliste çalıştık. Fakat Ağustos'tan sonra da tatil yapmama kararı aldık. Bütün 81 ile 137 vekil olarak grup grup dağıldık. Ben de ilk hafta Bursa'da çalıştık. Ondan sonra Konya, Karaman, Ermenek, Akşehir böyle dolaştık geldik. Tabii biraz önce anlatıyordum arkadaşlara. Yalova'da da sorunlar var her yerde olduğu gibi. Ama bir yerde biz Yalova olarak şanslıyız. Bunu da söylemekten kaçınacak halimiz yok. Oralara baktığımız zaman çok büyük sorunlar var. Konya Karaman bölgesi Yalova'nın, pardon Türkiye'nin tahıl ambarı. Fakat ona rağmen şu anda hiçbirinde su yok. Köylerde çalışan kadınların elleri ağırlıklı nasır tutmuş. Kuyulardan su alıp tarlalarını sulamaya çalışıyorlar fakat kuyuları da kurumuş durumda. Yanı başında Gökçe Barajı var. Yıllardır, 20 senedir konuşuluyor.
Oradan oraya su taşınmamış maalesef. Hepsi isyan etmişler. Hatta yıllardır AK Parti'ye, MHP'ye oy veren çok ciddi bir köy kahvesinde konuştuğumuz arkadaşlar var. Çok kızgınlar yani. Onların tek istediği, soruyoruz derdiniz ne? Hiçbir şey istemiyoruz diyorlar. Sadece su. Onların derdi o. Onun için Türkiye'nin her tarafında farklı şeyler var. Tabii bunlar tamamen biliyorsunuz belki ama şu anda devletin devlet planlama teşkilatı yok arkadaşlar. Bu ne demek? Ekonomiyi de planlamak için tarımından başlayıp sanayisine kadar planlamak lazım. Örneğin yine Konya'dan orada çalıştığım için bildiğim konu orası. Türkiye'nin %70 mısırı orada üretiliyor. Fakat mısır suyu çok tüketen bir ürün. İşte bu ekonomiyle ilgili çok büyük hata. Tahıl planlaması ile ilgili. Suyun olduğu yerde mısır üretin o zaman. Şimdi genelge çıkarmışlar. Mısır üreticileri 4 senede bir mısır ekebiliyor. Ondan önce ekmesi yasak. Bu tamamen saçma sapan bir şey. O zaman mısırı getir, suyun olduğu yerde üret. Örneğin Yalova'ya bakarsak Yalova'nın kivisi meşhursa, çiçeği meşhursa başka bir tahıl ürünüyle burada ilgilenmenin bir anlamı yok. Yani ekonomide de olduğu gibi tarım üretiminde de planlama yapmak lazım. Ama planlama yapmayıp bodozlama bir şeye girersek sonu hüsran. Her şeyde olduğu gibi. Bizlerin gezme nedeni de biz öyle bir kişinin kararıyla ülkeyi yönetme tarafında değiliz. Hem sizlerin hem halkın, kahvede oturan vatandaşın bile fikrine ihtiyacımız var. Çünkü dolaştığınız zaman çok değişik, çok ilginç fikirler çıkabiliyor. Onları toplayarak, raporlayarak yarın iktidar olduğumuzda tüm halkın, Türkiye'de yaşayan, işte köylüsünden esnafına kadar herkesin fikirlerinin harman olduğu, doğru olan fikirlerle yönetme talebimiz var. Niyetimiz de bu. Şu anda da anketlere baktığımız zaten açık ara önde devam ediyoruz. Bu kadar baskıya rağmen. Yoksa bizim hiçbirimiz eğer CHP belediyelerinde suçlu biri varsa suçunun cezasını çeksin. Onun arkasındayız. Ama tutuksuz yargılanmaları lazım. Hiç kimsenin bir yere gittiği yok ki. 6 ay sonra pardon deyip senin suçun yok dediğiniz zaman o 6 ay içeride tuttuğunuz adamın vicdani olarak hesabını kim verecek? Bizim derdimiz bu. Artı belediye ayırmadan bir tek belediye değil ki. Bugün gümrüğe gidin, başka kamu kurumlarına gidin. Her yerin çivisi çıkmış. Rüşvetsiz bir iş olmuyor ki. Her yeri denetleyin. Parti ayırmaksızın. Buna kimse karşı çıkmaz. Ama şu anda hepiniz görüyorsunuz. Sadece hedef CHP belediyesi. Onu bırakın. Şimdi belediyelerden hizmet vereceğiz. İller Bankası'nın payını geçen seneye göre düşürmüşler. Bir senedir belediyenin yapacağı her türlü eleman çalıştırmasından, işte çöpünden, suyundan masraflar artmış. Masrafın arttığı yerde siz geliri geri çekiyorsunuz. Buradan kim zarar görüyor?
Burada yaşayan bir tek CHP'li yok, AK Partili de var, MHP'li de var. Tüm vatandaş zarar görüyor. Yani bunlar yanlış uygulamalar. İnşallah bunlardan hep beraber kurtulmak için mücadeleye devam ediyoruz. Ben tek tek tüm basın mensubu arkadaşlarıma, partili arkadaşlarıma zaman ayırıp geldiği için çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu hafta Isparta'da olacaktım fakat Yalova'yı bırakmak istemedim. İzin aldım, buradayım. Peki, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildiğinden dolayı mevcut durumda şu an Cumhurbaşkanı adayı gözükmüyor. Partinizin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Genel Başkan Özgür Özel mi olacak? Partiye tekrar dönen Muharrem İnce mi olacak? Bir de sosyal medyada veya işte televizyon programında Selin Sayek Böke Hanım'ın adı geçiyor. Bu mu olacak? Birincisi bu. İkincisi Yalova'da Cumhurbaşkanlığı ofisi açılacak mı? Bunu il başkanına soruyorum. Üçüncüsü de 17 ay oldu. Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel belediye başkanlığını kazandı, koltuğa oturdu. Fakat basın mensuplarıyla bir araya gelmedi. Mesela Yalova'nın en küçük beldesi Kaytazdere basın mensupları bir araya gelirken 17 aydır Mehmet Gürel'in gelmemesinin bir sebebi var mıdır? Mesela sizleri bugün şu an bir basın toplantısına geldik. Sizleri de misafir ettik. Siz de ev sahibi yaptınız. Fakat belediye başkanının hala misafiri olamadık. Teşekkür ederim.
Arkadaşımızın üçüncü sorusuna ben canı gönülden katılıyorum. Bilmiyorum diğer basın mensupları da katılıyor mu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya ben bu soruyu sorduğu için Pusula Gazetesi'ne sahibine teşekkür ediyorum Hüseyin Bey'e. Ben de Dört Mevsim Yalova Dergisi ve Esnaf Gazetesi'nin sahibiyim. Benim de sorularım olacak.
Şöyle sizinkini de alalım.
Benim sorularım cevabım ver daha sonra.
Şöyle diploma Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu'nun diploması hukuksuzca iptal edildi. Evet, hepimiz görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir Ekrem gider, bin Ekrem gelir. Onun için herkes Ekrem İmamoğlu'dur. Kimsenin kaygısı olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi tek vücuttur. O basında yer alan o aday bu aday gibi söylemler gerçeği yansıtmamaktadır. Cumhurbaşkanlığı Ofisi, İl Başkanım, Cumhurbaşkanlığı Ofisi Ankara'da yeni açıldı biliyorsunuz. Ve illerde de açılacak Cumhurbaşkanlığı ofisleri. Diğer konuya gelince 17 aydır basın mensuplarıyla buluşmaması Mehmet Gürel'in, kendisiyle bugün buluştuğumda bizzat ileteceğim. Bu büyük bir eksiklik bence. Muhtemelen de yakın zamanda da toplanır diye düşünüyorum. Yani ben şimdi dışarıdan gelen bir milletvekili olarak buna cevap vermem de çok uygun olmaz. Sayın İl Başkanım Uygun bir şekilde ona cevap verecektir diye <laughs> düşünüyorum.
Evet, tabii ki.
Evet.
Önce ikinci sorudan başlayayım ben de. Cumhurbaşkanlığı ofisi de tabii ki her ilde açılacak zamanı, yani zamana yayılı şekilde. Ve bunlar hani bir klasik seçim irtibat ofisi gibi değil. Vatandaşın gelip aslında ülke yönetimine katkı sağlayabileceği, problemlerini anlatabileceği, yani yönetsel boyutta da veya kendi beklentilerini de aktarabileceği, yani sadece çayını içip oy vereceği tarafın yanında görünmek için değil, ülkenin yönetimine katkı sağlayabileceği ofisler şeklinde işleyişi olacak. Bunu zaten planlaması genel merkezimiz tarafından yapılıyor. Tabii son soru noktasında Mehmet Başkan'ın basının taleplerini zaten defalarca ilettik kendisine de. O da sürekli şundan bahsediyor. Zaten devamlı olarak basın biriminin yapılan faaliyetler, çalışmalar hakkında bildirimlerde bulunduğu, bunların paylaşıldığını dile getiriyor. Ama bugün zaten kendisini tekrar ziyaret edeceğiz. Belki bu heyette, belki önümüzdeki günlerde tekrar bir geniş çaplı bir basın açıklaması veya bir basın toplantısı şeklinde veya sizleri misafir edeceği bir etkinlik olarak bir planlama yapmasını rica edeceğiz. Kendisine ileteceğiz.
Soru soracağım. Basın mensuplarına. Harun
Buyur.
Sorayım mı? Tamam.
İzninizle ben
Soru sorabilir miyim?
Tabii Ayça Hanım bir şeyler, bir eklemek istediği bir şey var. Buyursun Ayça Hanım.
Yok sizden şey var.
aslında eklemek istediğim değil de benim de sizlere sormak istediğim bir şey var. Hazır basın mensuplarını bulmuşken çalışmamızın amacına da uygun olarak bir kere şeyi, ama siz önce sorunuzu sorun. Ondan sonra isterseniz ben.
Benim sorum yok.
Sizin sorunuz var mı?
Sorum şu, seçimden sonra 57 muhalefet belediyesi AK Parti'ye geçti. Partiniz bu konuda bir mekanizma oluşturmakta çaresiz mi? Diğer sorum, parti değiştiren belediye başkanları, örneğin Aydın ve Altınova, CHP'den imar konularında baskı gördüklerini söylüyorlar. Bu konuda herhangi bir fikriniz var mı? Nasıl cevap vereceksiniz parti olarak?
Ekleyeyim, şey yapayım mı?
Parti değiştiren. İlk sorunuzu bir daha alabilir miyim? Oradan okudunuz sanki.
Seçimden sonra 57 muhalefet belediyesi, 57
Ehliyetli. 57.
57.
muhalefet belediyesi AK Parti'ye geçti. Partiniz bu konuda bir mekanizma oluşturmakta çaresiz mi?
57 belediyenin tamamı CHP değil tabii.
57 giriş tamam CHP değil, evet.
Ben muhalefet dedim zaten, CHP demedim.
Ha, yani muhalefet olduğu için yani bizim şimdi kusura bakmayın ben
Yani
Buyur buyur buyur.
dağıldım.
çoğunlukla CHP belediyesi.
Ver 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 sen ver sen ver.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu hükümetin mantığı şu. Ben tek adamım, her yerde gücümü kullanırım, belediyeleri teslim alırım.
Bu özellikle Aydın'da yaptığı budur. Aydın'da 25 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nde her türlü emeği olan ve her konuştuğunda AK Parti'nin ne kadar yolsuz olduğunu, haksız olduğunu söyleyen bir insanın bir anda dönüp karşı tarafa, AK Parti tarafına geçmesinde bir mani aramak lazım.
Bir de 2009'dan beri belediye başkanı.
Evet, bunlardan birisi de şu, yani belediye başkanını şirketleri üzerinden tehdit etmek ya da ona olası bir soruşturmanın iznini, olası bir soruşturmanın ilk ışığını göstererek onlara adeta düşman hukuku dediğim o yargı sopasını kullanmak şeklinde yapıyorlar. Dolayısıyla bu tamamen kişilerin kendi bekaları üzerinden verdikleri karar nedeniyle olduğu bir şeydir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buna karşı eğer hangi belediye başkanında kirlilik varsa biz onu her zaman araştırmaya ve cezasını çektirmeye hazırız. Ama böyle tehditlerle geçiyorlarsa da ona Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapabileceği bir şey yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi hukuki olarak tüm belediyelerin arkasındadır. Yeter ki yolsuzluğa karışmış olmasın, hiç kimsenin yolsuzluğunu savunamayız. Dolayısıyla 57 belediyenin 3-4 tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Onlar da şantajla ve tehditle geçmişlerdir. Bazı insanlar her şeyi göze alır gider Silivri zindanında yatar ama bazı insanlar bunu göze alamaz. Varlıkları için, ticareti için, ekonomisi için bunları kabul edebilir. Dolayısıyla bu şu anda dediğimiz gibi tek adam sisteminin insanları hukukun sopa olarak kullanıldığı bir ortamda transferleriyle oluşan bir şeydir.
Şimdi iki parçada ben ekleyeyim. Şimdi Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız bizim iki dönem milletvekilliğimizi yapmış. 4 dönemde belediye başkanlığımızı yapmış bir insan. Bu parti ona her şey vermiş. Her imkanı tanımış. Ama o hiç utanmadan partiden ayrıldıktan sonra yaptığı ithamlar yok işte imarla ilgili baskı yaptılar, imarla ilgili şey yaptılar. Bakın borsada eşinin AK Parti'ye geçtikten sonra şirketinin şeyleri, kağıtları, hisseleri tavan yaptı. Onun için bizden ayrılanlarla ilgili Aydın sokaklarını gördünüz. Aydın'da Sayın Genel Başkan'ın yaptığı mitingi de gördünüz. Geçenlerde Aydın'da Sayın Çerçioğlu'nun düzenlediği konseri de gördünüz. Allah'ın kulu gitmedi. Halk gereken cevabı zaten Aydın sokaklarında veriyor. Onun için bununla ilgili çok konuşmaya gerek yok. Hatta ve hatta mazbatayı nerede aldığını da hatırlatmak lazım Sayın Çerçioğlu'na.